Selamlar, konnichiwa. <laughs> Büyük bir isyan yedim. Evet, az önce. Canlı canlı. İsyanlarla uğraşacağız gibi bu bölümde. Bayağı bir ordum vardı, onu çekeyim ben buraya. Yani biraz sevmediğim bir şeydir. Her zaman isyancılardan nefret etmişimdir oyunlarda. Kardeşim 27 askerim de taraf değiştirdi galiba. Öyle bir sıkıntı oldu. Yükseliyor galiba sayıları bunların. Ne güzel ya. Kale önemli bu arada <laughs> savunma için. Evet, hiçbir zaman sevmem isyancılarla uğraşmayı. Özellikle Age of History'de. Benim için boş bir şey ya isyancılar, ne bileyim. Oha, o kadar da değil ama bu arada. Daha ne yapayım ya? Ben diyorum bu isyancı mantığını hiçbir oyun dengeleyemiyor bu arada. Abi ne isyanı, gözünü seveyim ya. Millet neler neler yapıyor yani tarihte, isyan etmiyorlar. Ya bana mı isyan var sadece? Adamlar da yayılıyor şerefsizler yani. Ya ordumu şu an ben bunu harcamak zorunda olmam o kadar iğrenç bir şey ki gerçekten. Hint seferini düşünüyorduk bir de. Gerçi bu kadar isyanla Hint seferine çıkmak mantıklı da olmazdı da. Bir daha aynı bölgede isyan ederlerse ben gene küfür etme moduma geçerim bu arada büyük ihtimalle. Madem isyan ettin, eline vurduk, koynunu bilmem ne ettik. Defol git yani artık ülkemden madem. Başkentlerini aldık. Ve ben yeteri kadar asimilasyon yaptım gibi. %83'e çıktı. Belli başlı yerler. Başkentime dönemiyorum bir tek tuşla. Ne güzel. Onu da eklememiş. Yapımcı. Allah razı olsun yapımcıdan. Yani şu an biri girse ülke battı benim. Asker çıkarttı galiba. Abi salak mısınız siz ya? Gel. Abi sen salaksın ama yani, kusura bakma. 14 bin var artık, isyan etmeyin ya valla. Yani şimdi olay şu, Karahanlılarla gerçekten çok büyüdük. İki tane düşmanım var. Kin. Song'u ben ittifak almaya çalışacağım. Senna'yı almaya çalışacağım. Uzak ilişkiden <laughs> olmuyor tabi.
Şey gibi. Attila'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Attila'nın hem bir yandan doğuyla savaşmayıp sadece batıyla savaşması gibi. Yani bir yerde ittifak yapmak gerekiyor tabii böyle. Düşmanım da olsa. Düşmanım değil şu anda. Yani büyüdük bayağı bir de. Denizlerde hiçbir şeyimiz yok. O yüzden denize doğru genişlemeyi istiyorum şahsen. Kin o yüzden şart. Veya kolonize edeceğiz. Yani ne kadar göl de olsa. Yani göl bir Pasifik ya da Atlas gibi bir okyanus değil sonuçta. Ya Pasifik'le Atlas'ı bazen karıştırıyorum bir anlık aklıma geldiğinde de. Pasifik bende Pearl Harbor'la bir tık bağdaştığı için hani o konuda rahatım. Eğer benim gibi böyle bir probleminiz varsa bir savaşı aklınızda tutun ya da bir ülkeyi. Amerika'yı tutmayın çünkü Amerika'nın iki tarafa da şeyi var. Sınırı var. Bazen o yüzden karıştırıyorum. Galiba hocamın bana anlatma şekli öyleydi. Çünkü Amerikan sınırından anlatıyordu. Ki mantıklı da. Aslında Meksika'nın da öyle ya. Meksika'nın da sınırı var. Yani düşündüğüm zaman. Şimdi isyancıları katlettik <laughs> baya baya. Abbasiler genişlemiş, hiç beklemediğim bir şeydi. Anadolu İstanbul'u almış. Anadolu Selçuklu Devleti. Sicilya Krallığı'nın burada ne işi var diye sorgulamıyorum. İngiltere biraz genişlemiş. Evet, oo. Wow. Bak bu benim beklediğim bir şey değildi. Fas ciddi ciddi Avrupa'yı fethediyor. Evet. Güzel. <laughs> Güzel. Sicilya Krallığı burada gene. Galicia Krallığı. Ryzen büyümüş. Kıpçaklarla ilişkim çok iyi. Güzel. Ham diye. Ham'ı ittifak alabilirim. 1-2 Çin devletinin ittifak alacağım. En azından şimdilik bakacağım. Almaya çalışacağım daha doğrusu. Biz şu an bir Fas kadar güçlü değiliz tabi. Konumumuzdan da dolayı nüfus yok çünkü burada çok fazla. Yani nüfusun olmadığı yerden öyle 500 binlik ordular çıkartamıyoruz. O biraz kötü tabi. Ben bir askerleri toplamam lazım artık. Şöyle yapalım. Yakındaki birlikleri toplayalım öncelikle. İsyanlar bitti çünkü. Şurada bir toplayalım. Abicim yapma şunu ya. Ne kadar kötü bir bug bu ya. Ya. O birlik geliyor mu oraya? Geliyor. Güzel. Şöyle yapacağız. Araştırmaya basıyorum artık.
Biraz para biriksin de şu korlamaları full bitirelim ya. Göktürk kurabilsek güzel olabilirdi aslında. Ya da Turan belki. O büyük bir ihtimalle benim o yeniden indirmediğim modda mevcuttu bu ama. Emin değilim ya. Olması da olur. Biz kuracağımızı kurarız. Hatta Karahanların adını Göktürk olarak değiştirebilirim belli bir tarihten sonra. Baktık harbi Göktürk topraklarına ulaştık ya yeter yani deyip. Bir kendimizi bir Göktürk olarak ilan edebiliriz. Yok. Yani koalisyon mualisyon bana gelmez. Ya bana kalsa 40 tur ben bekleyip burayı işgal ederim ama yapmayacağım tabii böyle bir şey. Ya Kin'i yok etmeden önce benim guruları yok etmem gerekiyor. Bu adam sıkıntı çünkü. Ham'ı ittifak almak istiyorum. O yüzden ilişkimiz biraz kasılsın. Song'la ilişki kasalım. Ya bir iki ülkeyle ittifak olmak işime yarar benim. Tatarlar şimdilik takılabilir orada. Ya asıl bu adam sıkıntı. Guru. En azından Kin hani şey. Bir yerde sınırım var küçük ama bu benim de genişlemek istediğim yerlere hakim şu anda. O biraz sıkıntı o yüzden. Şimdi tarihsel olarak düşünürsek Avrupa'da bir yüzyıl içinde patlayacağı için her konuda biz de bakalım geliştirebildiğimiz kadar geliştireceğiz bu toprakları. Çöl olabilir. Çölü hiç sevmem. Yani Kin'e girmek isterim ama Kin çok güçlü ya. Hem nüfusu olarak, gerçi benim de nüfusum bayağı bir iyiymiş. Nüfusum iyiymiş bu arada, evet. Ben şaşırdım bu arada o adamların müttefik olmasına bir tık. Müttefik değil mi, ilişkilerinin iyi olmasına. Yapabildiğimiz kadar korlayalım ya. Askerleri de çektik tabi. TC'ni falan da korlayalım. Yani Hindistan'ı bir almak güzel olabilir bizim için. Yani emin değilim aslında ama hani ilk yani Hindistan'ı şu nehre kadar geri ittirmek istiyorum. Ama şu nehir bence güzel bir çünkü sınır olur bizim için de. Yani şunu ayarlayamadınız mı gerçekten ya? Hindistan seferi zorlu olacağı kesin zaten de. Hindistan'a karşı bir müttefik alabilsem çok iyi olurdu. Onu alamayacağım gibi. Song'u ittifak alabiliyor muyum peki? Alamıyorum. Japonya ile savaşta.
Yani hiç uğraşmak istemiyorum şu adamla şimdi. Yani dediğimi yapacağım gibi. Ama hani ne kadar asker yeter bilmiyorum bu Hindistan'a. Çünkü güçlü gözüküyor. Bu adamın 5000 asker çıkaracağını garanti edebilirim kendi içimde. O yüzden asker çıkartmaya başlayalım. Bir tane düşmanımızı yok etmemiz gerekiyor artık. Hatta borç alıp üzerine borç alıp borç alıp ya bir şekilde halletmem şart benim bu Hindistan'ı. Ya arkamda düşman bırakmayı cidden istemiyorum çünkü artık. Biraz paranoyak etti beni herifler ama. 20k güzel para. Bu tarafta asker kalmıyor. Orayı da halledelim. 2000 asker. Güzel. Güzel. Eksiye girmeyelim. Hallederiz ya böyle böyle. Çünkü artıyor sürekli ekonomim. Baksanıza. Bir 10, yani bir asker sayılarını şu aralarda arttırırsam güzel. Çünkü burada asker sayısı fazla bu arkadaşın. Patlasın da istemiyorum. Güzel bir save oldu. Bak eksiye girdik. Şimdi artıyor mu? Artıyor. Bir tur daha yapabilirim bu yaptığımı. Şu artıyor nasıl olsa. Artıya geçsin. Bir 800'e toplarız gene yakında. En azından para konusunda bir sıkıntımız yoksa güzel şu andaki. Ya arttı ya, güzel. Güzel güzel. 11'e geriledik, bu iyi değil ama. Ya dediğim gibi nüfus vesaire sıkıntı. Ekonomimizde biraz sıkıntı olduğu için basamıyorum sürekli ordu. Ama ilk 10'da olmamız güzel şu anda. Ya başarmışız demek ki bir şeyleri. Ve bu adam galiba birine savaş açtı. Sınırında hiç askeri yok. Sanmıyorum gerçi ama tam bu yeter ya. Artık girelim bu adama. Adam Umman Savaşı'nda. İyi bir arkalama olacak bu arada. Hiç çağırmaz. Bir dakika. Nerede bu adam? Oho, bir de bununla mı uğraşacağız? Ya o zaman açıyorum. Ama bir kayıt alacağım. Ayarlar gel bakayım bir. Manzara, liderler, otomatik kaydı kapatacağım ya. Kapatamıyor muyuz? Tüh be, kötü oldu. O zaman şimdi bunu çağıracak büyük ihtimalle. Ben de Ham'ı çağırayım bari ya. Ben bu adamı arkamda bıraktığım sürece tehdit çünkü benim için. Ve Hindistan yani çok güvenilir bir coğrafya değil bence. Yani savaş için özellikle. Geniş bir coğrafya, o su var, derdi var. Derdi bitmiyor yani kısacası bu coğrafyanın.
O bir dakika, kaç asker çıkardı o? Çok çıkardı ya. Ama sıkıntı değil. Eğer bu kadar asker çıkardıysa eyvallah bu arada, hiçbir şey demem. Ama üzerine bir 5000 asker çıkartırsa kötü. Gerek yok öyle şeylere. O dediğim şeyi yapacağım. Nehir arkasına iteceğim adamı. En azından ülkesinin belli bir toprağını hem işgal etmiş olacağım. Hem de %100 bitirip kendime şey almak istemiyorum. Artı bir puan. Şey olarak. Puan demeyeyim de ne derler ona. Hani dünya devlet o 13.000 asker çok fazlaymış. Ha o 13.000 asker de çıkarma bir zahmet ya. Abi 13.000 asker ne Allah aşkına? 13.000 asker, ben patlarım bu arada 13.000 askere. Evladım barış yapalım gel. Şuraları versen yeter ya. Çok bir şey istemiyorum senden. Kabul etmeyecek. Etme. Abi 12.000 asker ne, gözünü seveyim. Bir de sıçradı. Ah, kanser olacağım. Başkentini aldık en azından enayinin. Abi 13.000 asker ne Allah aşkına? Nerenin ordusu bu? Hint gerçi. Mantıklı, adam nüfus sıçıyor. Oo, biz sıçtık ya. Ben o birliği tutamam bu arada, bir dakika. Kim bu ya? Ha, gururlar. Okey. Abi bu adam çok güçlüymüş benim beklediğimden. 13.000 asker nasıl çıkartabiliyorsun sen Allah aşkına? Abi git. Borç. 14.000 borç güzelmiş yalnız. İyi para alabiliyorum yani. İnanın bana ödemesi umurumda değil. Ben yok olursam kimse parasını alamaz benden yani. Aynen ya. Aynen kanka, şey sen şey yap. Abi yayılma artık. Allah'ın belası adam, yayılma ya. Yani ne pislik bir coğrafyadır bu ya. Abi 5000 asker ne Allah aşkına, bitmiyor ki adamın ordusu. Hadi orayı tuttum. Abi adam yayıldı. Benim bütün planımın içine sıçtı herif resmen ya. Biz sıçtık bu arada. Gibi gözüküyor. Ya bu hareket puanını kim eklediyse gerçekten Allah onun belasını versin yani. Ya bir oyun yapıyorsunuz ve hareket puanı diye aptal bir şey ekliyorsunuz. Ne aptalca bir şeydir bu ya. Hele böyle bir oyunda. Çünkü hareket etmen gerekiyor sürekli. Yani ettirmen gerekiyor bir şeyleri.
3000 birliği orada. Onu engelleyebilirim büyük bir ihtimalle. Oradaki birliklerle. Ama şuradaki birlik çok. 8000. 2, 4, 6. Bakalım ya, büyük bir ihtimalle engelleyebiliriz. Ama bu sefer de çok para borcuna gireceğiz gibi. Şuraları birazcık işgal edelim bari. Benim unuttuğum bir birlik var mı? 2000 birlik mi var burada? Güzel. Gel bakayım. Ya bu buraya gelene kadar. 2700, 800, 2000, 300, 900. Kırdık ya. Aslında bir tık. Ya bilmiyorum, zor. Aşırı zor olacak bu savaş. Ben bizim ya şu an gerçekten ilk defa bu oyunda bir şeyden korktuğumu hissettim bu arada. Yani cidden bunu söylüyorum şu an. Yani o korkuyu <laughs> hissedebiliyorum şu an kendi içimde. Şurayı yok edersek çok rahatlayacağız. Orası kesin. 200 askeri şuraya doğru kaydıracağım. Diğer 300 askeri şuraya kaydıralım. Şu sınırları ittirebilirsem çok güzel. Bizans'ın taktiğini yapabilirim aslında. Yani oyundaki genişlemek için. Etrafa yayıl ve sadece şey yap. Pişik yap. Ama o kadar da geniş coğrafya değil işte. Şöyle yapacağız. 140. Yani buradaki birlikleri yok etmem gerekiyor. Yoksa arkalanacağım. Gerçi şuradan asker götürürsem rahatlarız. Benim şu elemanı çağıracağım bir dakika. Dalga mı geçiyorsun canım? Abi benim ne demek müttefikim yok. Neyse bakacağız ona bir dakika şimdi. Bu tur önemli. Şuraları almam gerekiyor hızlıca. 1000 asker var burada, hiç gerek yok. 600'ünü gönder. Çok güzel engelledik de onu. Yayılacak bu. Şerefsiz köpek. Umman Savaşı'nda olduğu için bir tık daha rahat işgal ediyor olabilirim şu anda. Bir içime doğdu ama bilmiyorum. Ya yayılmaya çalışıyorum şu an sadece ya. Yayılırsak çünkü hem ekonomisini mahvedeceğim bu elemanın. Hem de asker çıkarsa bile çok geride çıkartacak. Yayılma hızımı engelleyememiş olacak böylelikle. Sen şuraya bir gelsene bakayım. Kabul'e gel. Bir hareket daha puanım var mı? Şunu da şuraya çek o zaman. Sıçrarsa belki tutarız. Abi çok sıçrıyor.
Ama hallettim gibi bir tık ya. Orayı halledemedik. Orayı hallettik. Tamam ya, aslında çok sıkıntı olmadı. Aslında oldu şurası. Şöyle yapacağız. Ben yardım edelim ona. Ya ilk hedefim şu an oluyor gibi. Hatta şöyle yapacağım. 700 abartı olur. Harekette. 300 gönder. Geri kalan birliklerle şu kısımları işgal edebilirim. Kaç dakika oldu? 19 dakika olmuş. Videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. 5. bölümde Hint seferinin sonucunu göreceğiz beraber. Hayatta mı kalacağız, yok mu olacağız diyeceğim de artık hayatta kalacağımız kesinleşti. Ya açık söyleyeyim, o 13.000 askeri gördüğümde bir seviye geri dönmek istedim. Yani gerek yok. Borç aldık. Borç hayat kurtarıyormuş, evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sayonara.